Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bazı şeylere, bazı başka şeyleri almak istiyorsanız ya da başka emojileri almak istiyorsanız size bir taktiğim var. İlk önce kafadan bir tane şarkı seçip bunu videoya alıyorsunuz. Aldıktan sonra ilk önce metine basıyorsunuz. Ondan sonra da emojiye basıyorsunuz. Bakın orada gördüğünüz şunlar benim aldığım emojiler. Ondan sonra da şurada bir tane artı emojisi var. Göstereyim. Bu emojiye basıyorsunuz. Sonra da burada daha fazla etkinleştir etiket basıyorsunuz. Ona bastıktan sonra da sizi ilk önce böyle bir yere karşılıyor. Ve ondan sonra da burada en çok önerilen favori ücretsiz olan veya başka istediğiniz şeyleri buradan ücretsiz, paralı veya başka bir şekilde yükleyebilirsiniz. Tabii ki de bunların hepsi ama ücretsiz. Yeniye bastığımızda ise bu tür güzel güzel efektler çıkıyor. Benim içimden en sevdiğim ise bu. Life. Ben bunu yüklemek istiyorum mesela. Oradaki bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazıları bazıları paralı ama bu en yeniye, en iyiye bastığımızdakiler ise ücretsizdir arkadaşlar. He, bazıları ücretli olabilir. Ama bakın böyle yılbaşı ağaçlı bir videonuz olacaksa bunu böyle hemen şarkıyla ve ağaç yaparak dekorasyonlarını koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela bunu indiriyorum. Ve indirdim. Ondan sonra ise bir adet benim bir yılbaşı sesine ihtiyacım var. O zaman seslere bir Allah çok çıktı. Yılbaşı sesi yazdık. Şimdi
Hadi arkadaş olalım. Adın ne?
reklamlar.
Seni duyamıyorum.
Yani şimdi mesela burada hani ilk önce bir videomuzu dolduralım. İlk önce şurada kaydet var. Bir yılbaşı şeyinizi bulun. Sonra da bulamazsanız büyük videoları gidip şuradan kayda basın. Sonra da kısa videodaki sesler diyor. Şuna basacaksınız. Bak kısa videodaki seslere yani göndereceksiniz. Sonra da şimdi bu kısa videodaki seslere yüklendi. Şimdi ben kafadan bir tane şarkıyı yine böyle yapıyorum, kaydediyorum. Sonra buradan yılbaşı şarkısı bak yazıyor. Onu da hallettik mi videomuzu çekiyoruz.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Arkadaşlar çekerken siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız ben de sevinirim.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle
Ve videomuzu çektik. İlk önce şuradan A'ya basacağız. Sonra da bir ağaç yapacağız. Yılbaşı ağacı. Bir tane ağaç yapsak işte hiç fark etmez. Nerede bakayım? Arkadaşlar olmazsa başka bir şekilde yapacağım. Bakın şurada var. Ben bunu böyle süslenmiş olmasına rağmen daha da süsleyeceğim. Şimdi şunu kullansam bu içerik buraya girmez diyor. O zaman hiçbir içerik buraya girmiyorsa arkadaşlar. Ben size sadece bunu yüklemeyi öğrettim arkadaşlar. İçerikleri nasıl bir yere yükleneceğini bilmiyorum. Sadece bunu göstermek istedim. İçeriklerin yükleneceği tarafı bilmiyordum. O öbür yolda biraz saçma. O yüzden onu yapmayacağım. Bu videomuzdan bu kadar olacak arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir ve görüşürüz.